Ali, şu Nazlı'nın getirdiği kadın ameliyathanede eksi olan. Acilde onu sen karşılamıştın değil mi?
Çok özür dilerim ama bu konuyu Adil Hoca ile görüşün lütfen, tamam mı? Teşekkürler.
Yapılan müdahalede ekstrem bir durum oldu mu? Bir şey fark ettin mi?
Ee, bu konuyu Adil Hoca ile görüşseniz size daha iyi yardımcı olur. Kolay gelsin, teşekkür ederim.
Ali, Ali, dur orada. Dön bana. Ben Adil Hoca'ya sormak istesem gider kendisine sorarım. Ben sana soruyorum. Oradaymışsın, söyle. Herhangi bir insan hata yaptı mı?
Ee, bu konuyla ilgili bir soru geldiğinde Adil Hoca bana yönlendir dedi. O yüzden Adil Hoca'ya yönlendirdim. Teşekkür ederim.
Ali sen yalancı mısın?
Hayır. Ben yalan söylemem. Yalan sevmem ben.
Ama işte gözümün içine baka baka söylüyorsun. Bayağı usta bir yalancıymışsın sen.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Ama bildiğin bir şeyi benden saklıyorsun. Ben bölüm başkanıyım. Bu yalancılık değil mi?
Değil. Hayır. Değil.
Ali, ben seni dürüst bir çocuk sanmıştım. Ama hata yapmışım. Sen de herkes gibi yalancıymışsın. Benim bilmem gereken bir bilgiyi benden saklıyorsun ve bu hastanenin başına büyük bela açacak. En çok da Adil Hoca'nın.
Nazlı yaptı. Karanlıkta görememiş. Entübasyon tüpünü biraz derine saplamış. Hasta düzgün ventile edilmiyordu.
Ali, bütün söylediklerimi unut. Sen dürüst bir çocuksun.